Bombay Express treni gelmiştir. Bombay Express treni gelmiştir.
Yolcuların çıkış kapılarına doğru ilerlemeleri rica olunur.
Sayın yolcularımız, Bombay Express treni gelmiştir.
Bombay mı?
Sayın yolcularımız, Bombay Express treni gelmiştir.
Baksana, Bombay. Bombay'a gelmişiz. Silahını al çabuk. Hadi gidelim.
Tamam.
Hadi.
Tamam.
O ahmak Çodari de nereye kayboldu?
Yolcularımızın kendi bavullarına sahip çıkmaları ve sahipsiz eşyalara dokunmamaları önemle rica olunur.
Ha? Ah.
Bombay Express treni gelmiştir.
Dikkat edin, itmeyin. Yavaş. Yavaş.
Anne, burası neresi?
Trishna canım, biz bir süre burada kalacağız. Bugün bu küçük kapı bizi kurtardı. Sen de burada kalacaksın. Sakın bir yere gitme.
Tamam anne, burada kalacağım.
Ama şu anda biz neredeyiz?
Işıklar! Sesi başlatın. Ve kamera.
İntikam sahne 3 çekim 5 numara 1.
Motor.
Bayan Kaşalya çok yaşa! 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 Bayan Kaşalya çok yaşa!
Bayan Kaşalya çok yaşa! Bayan Kaşalya çok yaşa! Bayan Kaşalya çok yaşa! Bayan Kaşalya çok yaşa! Bayan Kaşalya çok yaşa! Bayan Kaşalya çok yaşa!
Bayan Kaşalya çok yaşa!
Ben para istemiyorum.
Tanrı'nın hediyesi olarak kabul et.
Çodari!
Şimdi dua etmeye başla. Bakalım seni kim kurtarabilecek?
Çekilin, çekilin. Hadi, hadi. Arayın. Arayın her tarafı. Burayı, burayı, her yeri hadi.
Kestik, kestik. Vay canına, muhteşem bir iş çıkardın. Harika.
Anne, bu domates sosu.
Hey Bayan Şiri, hadi kalksana.
<laughs> Teşekkür ederim, teşekkür ederim, Hey! Dadu, sen burada ne yapıyorsun? Söylesene bana.
<laughs> Nasılsın Roma? Bugün bana çok güzel göründün. <laughs>
Hey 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 hey. Atını ahıra göndereyim mi söyle? Neden oradayken beni çimdikleyip durdun ha?
Hadi ama. Şakadan anlamıyor musun?
Ne yaptığını gördün mü? Şakacı tavrın yüzünden koca Roma'nın şu geldiği yere bak. Sen beni kıskanıyorsun değil mi? Sadece sen değil, herkes. Bir gün herkesi arkamda bırakacağım ve onlara kendimi göstereceğim. Ama endişelenme. Roma asla durmayacak. Roma aralarından sıyrılacak ve sen de beni izliyor olacaksın. Anladın değil mi?
Oo.
İzleyeceksin beni. Makyaj!
Hey bayan, nereye gidiyorsunuz? Günlük ödemenizi vermek için evinize kadar geleceğimizi mi sanıyorsunuz? Alın bakalım. Bugün için 250 rupi ve araç için de 50 rupi. Dinle, yarınki mesai 2'de. Zamanında gel, tamam mı? Sakın geç kalma.
Evet ama...
Bayan,
Ah! Ama ben
siz kimsiniz? Aa, hiç bu piyasadan birine benzemiyorsun sen. Gözümden hiç kimse ve hiçbir şey kaçmaz benim. Bak işte, bunu biliyordum.
Sen beni tanıyor musun?
Ah. Aa, Allah'ım, Madhuri Dixit, Allah'ım. Bakın, Madhuri Dixit. Madhuri Dixit olsaydın seni tanırdım. Ama ben sadece burada küçük figüran kanı kokusu alıyorum. Bir bakışta anlarım ben, sen bir sanatçı değilsin.
Aa, evet, aslında ben...
Tamam. O zaman iş için geldin. Ya da bir başkasının işini kapmak için. Ha? Benimle gel bakalım hadi.
Dinleyin, buraya kimsenin işini kapmaya gelmedim. Başım büyük dertte. Birinden kaçıyordum ben ve sonunda buraya geldim. Beni affedin. Bırakın beni lütfen. Gidelim Trishna.
Ah, hep aynı hikaye. Yeter. Nando gidelim. Benimle gel hadi.
Dinleyin, dinleyin lütfen.
Nando!
Dinleyin. Bu parayı alın. Ben bir şey istemiyorum. Sadece bırakın gideyim. Beni affedin. Lütfen.
Allah'ım buraya gel. Sen bana para mı verdin? Ha? Sen bana para mı verdin? Sen Roma'ya para mı verdin? Al hemen bu parayı. Yürü gidiyoruz. Yürü dedim.
Lütfen beni dinleyin.
Gidelim.
Ne yapıyorsunuz?
İşte gel.
Dinleyin, dinleyin.
Şimdi beni dikkatlice dinle. Hemen çek git buradan. Tamam mı? Bir daha o çirkin yüzünü görmek istemiyorum. Çünkü onu bir daha görürsem yüzünü fena halde değiştiririm. Anladın mı? Şimdi kaybol. Derhal.
Sanırım yol bu. Ne oldu Trishna, neden durdun?
Karnım aç anne.
Trishna, lütfen biraz daha dayan. Yoksa o adamlar bizi yakalayacak. Hadi gidelim. Yürü hadi.
İşte orada.
Bakın orada, yürüyün hadi.
Gidelim Tarışna.
Çabuk olun. Durdurun şunu. Çekilin. Hadi hemen buraya gelin hadi.
Ha, olamaz. Hey, hey.
Durmayın, durmayın hadi çabuk çabuk hadi.
Hey.
Hadi koş koş.
Hey, ne yaptığınızı sanıyorsunuz?
Hadi.
Buraya baksanıza.
Buldunuz mu?
Hayır. Hadi şu tarafa bakalım. Çabuk olun.
Şimdilik güvendeyiz.
Anne bak.
Kızım.
Padmini. Yüzün için mi korkuyorsun? Şimdi sana zevkle işkence yapacağım. İntihar bile seni mutlu etmeyecek. Benden kurtulamayacaksın asla. Asla Padmini. Asla mutlu olamayacaksın Padmini. <laughs>
Anne dışarı baksana.
Trishna? Ne yapıyorsun sen? Bizi görecekler.
Ne oldu, yakaladın mı?
Hayır, kaçtı. Bu kadın işimizi çok zorlaştıracak.
Tamam.
Biliyor musun? Bugün bizi Allah kurtardı.
Onları babam gönderdi anne. Babam kötü biri mi?
Hayır tatlım. Baban kötü biri değil. Sadece o bazen garip oyunlar oynamayı seviyor.
Peki ne oyunu?
<laughs> Saklambaç. Tıpkı senin Cumri ile oynadıkların gibi. O saklanıyor ve sen de onu bulmaya çalışıyorsun ya. Aynısı işte. Baban da benimle böyle oynamayı seviyor.
Babam bizi yakalarsa ne olur?
O zaman küçük kızım baban tarafından cezalandırılır canım.
Şimdi ona bir şey olmayacak değil mi?
Hayır tatlım. Ona bir şey olmayacak.